Defne o vuracağım bir daha yapsana. Bak küserim o zaman, alırım saatimi. Hadi. Alırım saatimi ama. Ver saatimi o zaman. O zaman yap.
Hmm.
Vuracağım vuracağım yapıyordun ya.
Vuracağım. Vuracağım. Lan ne demek vuracağım.
Yeme yeme. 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 <laughs> Yeme. Oyna bak, süren bitiyor hadi. Yeme. <laughs> Defne. Süren bitiyor bak süren.
Hmm. Ah.
Oyna sana. <laughs> İyi süren bitsin o zaman.
Ah.
Alayım senden ben de. Yersen alırım senden. Tövbe estağfurullah. Alayım saatimi o zaman. <laughs> Saat benim olsun. Benim zaten de. Şöyle yapsak. Ben oynayayım. <laughs> Oğlum. Oğlum. Ayağınla niye vuruyorsun? Ayağınla. Oh.